Yeniden merhaba hayatıma hoş geldiniz. Çok rezalet bir şekilde açtım kamerayı, kusura bakmayın. Ama bugünkü amacımız bu tipimizi toparlamak. Cildim şu anda aşırı kötü bir durumda. Siyah noktalarım inanılmaz çoğaldı. Dün biraz ağladım. O yüzden gözlerim çok şiş ve aşırı pis hissediyorum. Vücut fırçalamadan nemlendirmeye, peelingden maskeye her şeyi yapmak istiyorum. Uzun zamandır bunu yapmıyordum. 2 aydır falan. Bir de gelir gelmez yola çıktım. 10-18 gündür yoldayım. Bu gözümü açamıyorum. Çok garip. <laughs> Sanki bir şey ısırmış gibi ama hayır, sadece şiş yani. Biliyorsunuz bir road trip'teydim. Eğer izlemediyseniz bütün playlisti şuraya bir yerlere bırakıyorum. Yollarda telef oldum. Sizinle konuşmayı da çok özledim. Dün biraz zor bir gün geçirdim. Geçen gün Facebook şeyime baktım. Hadi azıcık sohbet edelim. Taşındım. Üst kattaydım, alt kata taşındım. Buranın banyosu daha güzel çünkü daha sıcak. Daha küçük bir banyo ve duşakabini var. Yukarıda çok üşüyordum. Şimdi duşa gireceğim. Geçtiğimiz günlerde gelir gelmez manikür yaptım. Şekillendirmek için yaldır yuldur törpüledim. Aseton veya su değmeden önce törpüleseniz daha iyi olur. Ama sadece düzeltecek olsaydım tek yöne doğru törpülerdim. Daha sonra iPelina'nın oje çıkarıcı mendillerini kullandım. Aseton hala alamadım ama bunlar da gayet güzel işe yarıyor ve tırnak kenarlarını çok güzel nemlendirdiği için kreme ihtiyacım kalmadı. Seyahat için iyi ama aseton lazım yani. Neyse sonra tırnak etlerimi kestim. Normalde bunu yapmıyorum ama uzun zaman sonra manikür yaptığım için bu sefer yaptım. Ve sonra siyah oje sürdüm yeniden. Ama tırnaklarımdaki kremi temizlemeden sürdüğüm için olduğu gibi soyuldu ojeler. Hadi başlayalım.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume.
Şu havluyu almak hayatımda verdiğim en doğru karardı. Gezi boyunca da yanımda taşıdım. Decathlon'dan aldım. Mikrofiber havlu olarak geçiyor ve bunun bir sürü boyutu var. Bir küçük boyunu bile alabilirmişim. Sarılınca ısınıyorsunuz ve hemen kuruyorsunuz. Bir iki kere çırpın, bu da kuruyor. Her yerde kullanabilirsiniz, plajda bile. Seyahat edecekseniz, Erasmus'a falan geliyorsanız ilk tavsiye ettiğim şey bu havlulardan almanız. Ve kafamdaki de bir mikrofiber havlu ama gratisten bu.
I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one. 'Cause you are the only one.
The only one. 'Cause you are the only one. The only one.
Gelelim cilt bakımına. Yüzümü yıkadım. FOREO LUNA mini 3 ve Garnier'in bu yüz yıkama jeliyle. Maalesef Türkiye'de yok. Beğendim. Baya güzel. Eğer yurt dışındaysanız bir denemenizi tavsiye ederim normal ciltler için. Şimdi yüzümün kıllarını alacağım. Jiletle alacağım.
There will always be a place for you by my side, day or night. You know that it's killing me. Why do you always leave? It's not right. We don't fight, but I know what you've been through.
Tonik. Favori toniğim. Clarins'in parfümsüz toniği. Elime alıyorum. Serum. Bir süredir Doğa Kozmetik'in serumlarını kullanıyorum ve çok memnunum. %5 niasinamid içerikli serumu. 2 pompa aldım. Cildiniz hassassa dermaplaning sonrası, yani az önce yaptığım şey sonrasında asit kullanmanızı pek önermiyorum. Gelelim maske adımına. Normalde duştan çıktıktan sonra maske yapar. Onun kurumasını bekler, sonra onu çıkarana kadar bir ton işle uğraşır. Ondan sonra cilt bakımı yapar ve hayatıma devam ederdim. Ama cilt bakım rutinimi kökünden değiştiren, gerçekten alışkanlıklarımı bayağı değiştiren bir ürünle tanıştım. Kendisi FOREO UFO 2. Bu bir yüz terapi cihazı. Hem led ışıklarıyla hem de ısıtma ve soğutma terapisiyle, aynı zamanda T-sonic titreşimlerle evde 2 dakika içerisinde, hatta bazı maskeleri 90 saniye, 1,5 dakika içerisinde gerçekten cildinizi baştan yaratıyor. Çünkü çok sakinlemiş, yatışmış, rengi eşitlenmiş ve parlak parlak gözüken dolgun bir ciltle karşılaşıyorsunuz. Bende 2 adet maskesi var. İkisini de çok beğeniyorum. Birisi Cold Night. Bu gerçekten cildi inanılmaz güzel nemlendiren. İçinde zeytinyağı ve ginseng var. Ginseng zaten izlerin geçmesi için çok güzel bir içerik. Zeytinyağı da cildinizi mükemmel nemlendiriyor. Diğeri de green tea maskesi. Yeşil çaylı olanı da daha yağlı karma ciltlere özel. Ve her bir maskeye özel de bir ışık ve ısı terapisi veriyor ve aynı zamanda da T-sonic titreşimlerle cildinizi canlandırıyor. Kısaca bu ısıtma soğutma terapilerini ve led ışıkları size anlatmak istiyorum. Isıtma terapisi cilde uygulanan ürünlerin emilimini arttırıyormuş. Soğutma terapisini ben çok fazla kullanıyorum. Genelde gündüzleri kullanıyorum ve ciltteki şişkinliği inanılmaz güzel alıyor. Bunları maskeler olmadan da kullanabiliyorsunuz. Led ışıkları da başka kağıt maskelerle de kullanabiliyorsunuz ama içeriklerine dikkat etmek lazım. Kırmızı led ışık kolajen üretimini tetikliyor. Yeşil led ışık mat görüntüyü canlandırıyor ve ciltteki ton eşitsizliklerini gideriyor.
Mavi led ışık kan akışını tetikliyor. Daha sağlıklı ve canlı bir cilt görünümü veriyor. Bu mavi ışıkla dişleri de beyazlattıklarını gördüm. Onu da deneyeceğim. Henüz denemedim. Turuncu led ışık cildin yenilenmesini sağlıyor. Mor led ışık kırışıklıkların azalmasını sağlıyor. Cam göbeği led ışık stresi azaltmaya, ciltteki stresi yatıştırmayı sağlıyor. Beyaz led ışık cildi sıkılaştırıyor ve sarı led ışık da kızarıklıkları azaltıyor. Sarı led ışığı da ben defalarca kullandım çünkü cildimin özellikle bu bölgelerinde çok fazla kızarma problemi yaşıyorum. Onun için özellikle akşamları, akşam cilt bakımında serumumu uyguladıktan sonra kullandım. O şekilde de değerlendiriyorum bu cihazı. Bu sadece bir maske cihazı değil, genel olarak yüz terapi cihazı. Çünkü dediğim gibi maskesiz de kullanabiliyorsunuz ve profesyonel cilt bakımı yaptırdığınız zaman da led ışıkları kullanıyorlar ve ısıtmayı ve soğutmayı kullanıyorlar. Evinize taşımış oluyorsunuz. Gerçekten cildinize bir yatırım yapıyorsunuz ve su geçirmez bütün ürünleri Foreo'nun. İstediğiniz gibi suyun altında yıkayabiliyorsunuz. Ben oraya buraya fırlatıyorum. Kullanmadan önce bir kere yıkıyorum ve tertemiz oluyor. Şimdi hemen kullanalım. Bu kadar <laughs> bahsettik tabii, kullanmadan olmaz. Foreo'nun kendi uygulamasına giriyorsunuz. Ve zaten cihazları eşleştiriyorsunuz. Bütün cihazları aynı uygulamada kullanmanız da inanılmaz pratik bir şey. Bakın burada Luna Mini 3'üm ve UFO'm var. UFO'ya tıklıyorsunuz ve burada bütün seçenekleri görebiliyorsunuz. Kendinize özel bir terapi seansı da hazırlayabilirsiniz bu arada. Yeşil çay maskesini kullanacağım. Yıkadım ve kuruladım. Bayağı da bol ürün çıkıyor içinden. Yani vücudunuzun her yerine sürebilirsiniz. Bu şekilde maskeyi yerleştirdim. Buradan Treatments'a tıklıyorum. Türkçesi de var, merak etmeyin. Şuraya dokunuyorsunuz ve açılıyor. Burada bu arada köşede cihazlarınızın şarjını da görebiliyorsunuz. Şarjı zaten çok uzun süre gidiyor. Yılda bir kere şarj etmeniz bile yeter muhtemelen. Seçtim ve Start'a basıyorum. Yeşil ışık yanmaya başladı.
Evenly. Allow your mind and body to relax. Prepare your skin to receive the full benefits of this purifying
Çoktan ısındı bile zaten.
I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run.
Şu anda soğudu.
I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one.
İsterseniz 2-3 kere de devam ettirebilirsiniz bu seansları. Ben bazen özellikle akşamları vaktim olduğu zaman 2 kere yapıyorum. Çünkü ürün kalmış oluyor.
I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain, Doesn't know you're on the run.
Bitti şu an. İşte bu kadar. 2 dakika sürdü. Şu anda oh, cildim çok güzel hissediyor. İçinden kalanı da alıp ellerime süreceğim. Şöyle de yapabilirsin. Bundan sonra rutininize eğer gündüz devam ediyorsanız güneş kreminizi iyice emilmesini bekledikten sonra ürünün uygulayıp üstünüze isterseniz makyajınızı da yapıp gününüze devam edebilirsiniz. Ama ben şimdi akşam olduğu için rutinlerimi yapmayacağım. Gerçekten UFO 2 benim cilt bakım rutinimi bayağı değiştirdi. Artık çok çok daha az vakit harcayıp çok çok daha iyi sonuçlar alıyorum. Sonucu zaten siz de görüyorsunuz. Fazla sivilce izi vardı buralarımda. Onların geçmesinde de uzun vadede bayağı yardımcı oldu. Yaklaşık 2,5 aydır falan kullanıyorum. Çok memnunum gerçekten ve bu ürünü sizinle tanıştırmak istedim. Bence eğer Foreo'dan bir ürün alacaksanız bu ürünü almalısınız. Instagram'da sürekli zaten indirim olduğu zaman Foreo'da paylaşıyorum mutlaka. Beni oradan da takip edin. Foreo'nun Instagram hesabını da takip edebilirsiniz ki kampanyaları kaçırmamak için. Evet, akşama hazırım. Bayağı kendime geldim. Çok iyi hissediyorum. Küpe takalım. Halka küpe. Essence Super Curl kullanıyorum. Azıcık. Kaşlar. Parlatıcı. Koyu bir ruj sürecektim ama vazgeçtim. Fazla olur gibi geldi. Yüzümü gergin hissediyorum çünkü burası çok soğuk arkadaşlar. Az önce dışarı çıktım. O yüzden Doğa Kozmetik'in kızarıklık karşıtı kremini süreceğim. <laughs> Çok zorlandım. Gece de bunu kullanıyorum. Oh, çok rahatladım. Hazırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım iyi gelmiştir birazcık video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.